Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga 26. hafta mücadelesinde Hamburg kendi sahasında Freiburg'la oynayacak. Hamburg son iki haftadır gerçekten kötü bir performans sergiliyor. Stuttgart ve Schalke mağlubiyetleri aldılar. Ki Stuttgart da kendi sahalarında 4-0'lık bir mağlubiyet aldılar ki biz bunu beklemiyorduk. Çünkü Hamburg son haftalarda iyi oynuyordu ama işte o Stuttgart maçında gerçekten hiçbir varlık gösteremediler. Schalke maçında da beklenildiği gibi oldu maç. Schalke zaten favoriydi ve galip geldi. Hamburg için biraz işler kötüleşti diyebiliriz iki haftada ki çünkü altındaki takımlar son 4 sırada yer alan takımlar puanlar aldılar ve şu an arada 4 puan fark olsa da Hamburg çok da rahat bir durumda değil şu an. Rakip Freiburg ise o dediğimiz alt sırada olan 4 takımdan biri. Şu an onların da 22 puanla var ve 17. sıradalar. Onlar son 2 haftada 4 puanla aldılar ki geçen haftaki hani Mönchengladbach beraberliği gerçekten büyük bir başarı. Ki ondan önceki kendi sahalarında Schalke'yi yenmeleri de gerçekten çok iyi bir skor. Ve bu 4 puanla onlar şu an biraz daha umutlandılar ligde kalma adına. Bu maçın yorumuna gelecek olursak ben Freiburg'un bu iyi performansını sürdüreceğini düşünmüyorum ben. Hamburg'un kendi saha ve seyircisiyle bu tehlikeden kurtulması adına Freiburg'un mağlup edeceğini düşünüyorum. O yüzden de sizlere bu maçlık önerim Hamburg galibiyeti olacak. Hatta Hamburg'un handikaplı tercihinin de ben deneyebileceğini düşünüyorum. Çünkü Hamburg hani bu maçı yenip Freiburg'u hani bir tekme atıp da artık kendisi rahatlayacak duruma gelecektir bence. O yüzden benim bu maçtaki önerim sizlere maç sonucu 1 veya handikaplı 1 olacak.
Babatorik.